Herkese merhaba arkadaşlar, ben Müslüm. Kanalımın ikinci videosunu atıyorum. Bugün sizlerle Truck Simulator'da tır satıp tır almayı öğreteceğim. Hadi başlayalım. İlk başta kariyere giriyoruz. Bu arada ben girirken size abone olup like atmayı unutmayın. Çekici. Ne satalım size? Şundan 3 tane var. Satalım birini. Sat. Buradan fiyatını ayarlıyorsunuz. Ben şunu ne kadar almışım? Bakalım. Kamyon satış. Ben bunu 294 bin liraya almışım. O zaman 295 bine satabilir miyiz? 250, 270, 270 bin ve 5 küsürlü bir şeylere satacağız. Böyle aracınız pazarda satışa çıktı. Satış gerçekleşirse %10 komisyon alınacak. Tamam. Burada. Bir de size bir şey diyeceğim. Böyle bir Amerika serüvenine başlayalım mı? Çok iyi olmaz mı? Bu videoda tırı geliştirelim. Amerikan tırını, rengini falan ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim kötü olabilir. Hastayım da. Rengini yapıyoruz. Bir sonraki videoda da Amerika'ya başlıyoruz. Ben aksesuarları çok abartılı sevmiyorum. Bir tanesini alalım. Bunlar tabii çok önemli. Amerika bayrağı da alacağız. Amerika'ya gidiyoruz o kadar.
Renkleri yaptık. Aksesuar. Eller en önemli. Tesbih alalım. Yok, şu tesbih ben daha çok seviyorum. Bileklik. Yüzük alalım sağımıza. Saat. Ben her zaman dövme biri çok seviyorum. Korna sesleri en sevdiğim 15 mi? Evet, bunu çok seviyorum. Plakayı, kanalımızın ismi Levo. Evet, şunlar. Renginde siyah. Işıklar. Evet. Şimdi kısa bir tura çıkalım Amerika'da. Çok kısa, 100 kilometrelik olabilir. İşler. Amerika'ya başlıyoruz. En kısa yük alacağım bulabildiğim. <clears throat> Çok iyi.
Arkadaşlar bu yükümüzü Türkiye'den alalım. <clears throat> Bir dahaki yükümüzü Amerika'dan alırız bugün. Yine bir video atacağım. Evet, normal gidelim bence. Amerika'da Amerikan tırını kullanalım bence. <clears throat> Hastayım diye kısa bir yol seçtim.
Rota oluşturuldu.
Ben traktörü seçmişim.
Sox Games iyi yolculuklar diler.
Neyse, traktörle de gidilir. Bu traktör de basmıyor ki.
Sola dön.
Bir yolda bitmez ki bunlar. Ana menüye gidelim. Tırı seçelim. Bir Türk tırıyla gidelim. Pilot tekne taşıyacağız. Açılan bekleyene kadar bir sandık açalım.
İkisine de teklif verdim. En kısaya gitmek istiyorum ya. En kısa. Bana ya bana alsın. Son anda buna gidiyordum. Şimdi rastgele yapalım. Onun ben pilot tekneye mi tıkladım? Neyse.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar şeyden dolayı çıktım. İlaçlarımı içeceğim. Görüşürüz. Bir dahaki videoda Amerika'ya başlıyoruz. Bay bay.